Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye tekrardan hoş geldiniz. LGS matematik denemeleri çözmeye devam ediyoruz. Bu 5. serimiz. Hep beraber çözmeye başlayalım. Acele etmeyelim. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum tekrar ve birinci soruyla başlıyorum. Üzerlerinde 3'ten 29'a kadar 29 dahil olan tek sayıların yazılı olduğu 14 pimpon topundan bazıları aşağıda gösterilen cam fanusa atılmıştır. Evet, fanustaki tüm topların üzerlerindeki sayılar birbirleriyle aralarında asal olduğuna göre cam fanusa atılan top sayısı en fazla kaçtır? Şimdi elimizdeki toplara bakarsak 3, 5, 7 diye gidiyoruz. En son 29'da duruyoruz. Şöyle yazalım bakın 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, şöyle 3'ü güzel yazalım. 25, 27 ve 29. Şimdi aralarında asal olmasını istiyorsak hiçbir ortak asal çarpanları olmaması gerekiyor. Buradaki sayılara baktığımız zaman bakın 29 başka hiçbir ortak asal çarpanı yoktur diğerleriyle. O zaman 29'u ne yapabiliriz? Şöyle kapatalım şurayı, yanlışlık yaptık sanırım. Evet. Bakın 29'u alacağız. 29'un herhangi bir 29'la ortak çarpanı olan bir sayı yok. Çünkü 29 sadece 29'un katlarıyla aralarında asal olmaz. 29 kesin olacak. Devam ediyoruz. 23 aynı şekilde 23'ün başka bir katı yok burada. 19 olacak. Hepsiyle aralarında asal. 17 hepsiyle aralarında asal. 17'yi de aldık. Devam ediyoruz. 11 bakın 11'in herhangi bir katı yok burada. 11 de hepsiyle aralarında asal olur. 13'e bakıyoruz. 13 de hepsiyle aralarında asal olur. Neden? Çünkü 13'ün başka bir katı yok burada. Bakın sadece 13 var. Geriye hangi sayılar kaldı? 3, 5, 7, 9, 21, 25 ve 27. Şimdi 3'ün katlarından bakın 3'ün katları 3, 9, 15, 21 ve 27. Bakın 3, 9, 21, 27 ve 9. Bunlardan sadece bir tanesini alabiliriz. Ne alalım mesela buradan? Sadece 3'ü almış olalım. 3'ü aldık. Bakın 3'ü aldığım için 9'u artık alamam. 27'yi alamam. 21'i alamam. 15'i de alamam. Devam ediyorum.
5 ya da 25'ten ikisinden birini alabilirim. Çünkü ikisi aralarında asal değil. Burada da sadece 5'i alayım. 25'i eleyelim. 5'i de aldık. Geriye bir tek 7 kaldı. 7 de zaten bir tek 21 ile aralarında asal değildi. Onu da elemiştik zaten 3'ten dolayı. Bir de 7'yi alırız. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tanesini en çok ne yapabiliriz? Bu fanusun içinde aralarında asal olacak şekilde alabiliriz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzu şöyle biraz büyütelim. Evet, umarım siz de durdurarak çözmeye çalışıyorsunuz. Ayşe ile Merve bir fabrikadan aldıkları boncuklarla bileklik yaparak kendilerine ek gelir sağlamaktadır. Ayşe 24 günde bir fabrikaya giderek 225 bileklik yapacak kadar boncuk. Merve 40 günde bir giderek 350 bileklik yapacak kadar boncuk almaktadır. İlk kez birlikte fabrikaya giden Ayşe ile Merve ikinci kez birlikte fabrikaya gidecekleri güne kadar toplam kaç tane bileklik yapmış olurlar? İlk kez gidiyorlar, alıyorlar. İlk kez aldılar. Sonra ikinci kez ne zaman alırlar? 24 ile 40'ın ekokunu bulmamız lazım. 24'ün 5 katı ile 40'ın 3 katı yani 120 bunların neyidir? Ekokudur. Dolayısıyla 24'ün 5 katı olduğu için Ayşe tam 5 kez fabrikaya gidecek. Her gittiğinde de 225 bileklik için boncuk aldığına göre 225 ile 5'i çarparız. Buradan 1125 olarak buluruz. 40 günde bir giden Merve de her gittiğinde 350 bileklik yapacak kadar alacak. Yani 3 kez gidecek. 350 ile 3'ü çarpacağız. Bu da 1050 olacak. İkisinin toplam yaptığı bileklik sayısı da 1125 ile 1050'yi toplayacağız. Bu da 2175 olacak. Yani cevabımız C şıkkı olur. Burada da ekok sorusu yaptık. Geldik üçüncü sorumuza. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir kök A kare B'dir. Bunu biliyoruz zaten. Aşağıdaki görselde ahşap ev maketi yapan Ayşe, salon diye tasarladığı yere bir piyano maketi yerleştirdikten sonra kalan kısmı evin enine eşit olan bir cetvelle ölçmüştür. Buna göre bu piyanonun uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın cetvel evin enine eşit olduğuna göre cetveli bu şekilde koyduğunda piyanonun uzunluğu kadar bir kısım dışarıda kalır. Yani şurası. Buraya baktığımız zaman 1, 2, 3 ve 3'ten fazla 4'ten az. Yani 3 ile 4 arasında bir uzunluk olması lazım. A şıkkına bakarsak kök 27 5'ten büyük. Şuna bakıyoruz. 3 kök 2, 3'ü içeri alırsak 9 kere 2 kök 18. Kök 18 de 4'ten büyük olur. Bu da olmaz.
2 kök 3'e bakıyoruz. Kök 12. Evet, kök 12 kök 9 ile kök 16'nın arasında, yani 3 ile 4'ün arasında. Kök 2 kök 2'ye de bakalım. Bu da 2 içeri 4 olarak girer. Kök 8 olur. Kök 8 de 3'ten küçüktür. Yani kök 9'dan küçüktür. 3 ile 4 arasında olan cevabımız C şıkkı olur. Hadi bakalım, geldik dördüncü sorumuza. Şöyle tam bir şekilde görelim. Seval öğretmen bir A4 kağıdını 8 eş parçaya bölerek her bir parçasına bazı üslü ifadeler yazmıştır. Kağıtların her biri 8 öğrencisine dağıtan Seval öğretmen bir sınıf tahtasına da aşağıdaki görselde verilen sayıları yazmıştır. Seval öğretmen öğrencilerin ellerindeki kağıtta yazan sayı ile tahtaya yazdığı her bir sayıyı ayrı ayrı çarpmalarını istemiş ve buldukları sonuçlardan herhangi biri 1 olanların ellerindeki kağıtları öğretmen masasına bırakmalarını söylemiştir. Örnek 4 üssü 4 ile 1 bölü 2 üssü 8'i çarparsak 1 olur. 4 üssü 4 öğretmen masasına bırakılacak demiş. Güzel. Sonucun 1 olmasını istiyoruz. Buna göre Seval öğretmenin masasına bırakılan kağıt sayısı kaçtır? Hemen sırayla gidelim. Bakın 525 üssü 3 5'in 6. üssüdür. Neden? 25 5'in karesidir. Bir de bunun küpü var. Üssün üstünden 5'in 6. üssü olur. Şimdi 5'in 6. üssü ile neyi çarparsak 1 olur? 5'in 6. üssü ile 5'in eksi 6. üssünü çarparsak 1 olur. Bakıyoruz. Burada 5'in eksi 6. üssü var mı? Evet, bakın şu 5'in eksi 6. üssüne eşit. Dolayısıyla 25 üssü 3 şuraya yazalım. 25 üssü 3 masaya bırakılacak. Yazdık. Orada duruyor. Şimdi 2 üssü 5'e bakıyorum. 2 üssü 5'i 2 üssü eksi 5 ile çarparsak 1 olur. Bakıyoruz, burada 2 üssü eksi 5 var mı? Şurada 2 üssü eksi 5'e benzeyen bir şey var. Fakat bakın 2'nin başında bir negatif işareti var. Buradan bir negatiflik geleceği için çarpınca sonuç eksi 1 olur. 1 olmaz. Dolayısıyla 2 üssü 5'i eledik. 4 üssü 4'ü zaten burada vermişti bakın. 4 üssü 4 1 bölü 2 üssü 8 ile çarpınca 1 olur. O yüzden 4 üssü 4 de masada olacak. Etti 2. 25 üssü 4'e geliyoruz. 25 üssü 4 5'in 8. üssüne eşit. Çünkü 5'in karesinin 4. üssü. O da 5 üssü 8 olur. 5 üssü 8 ile neyi çarparsam 1 olur? 5 üssü eksi 8'i çarparsam. Şıklara bakıyorum. 5 üssü eksi 8 var mı? Yok. Bakın 5 üssü 8 var. 5 üssü eksi 8 yok. Dolayısıyla bunu da eledik. Eksi 3'ün 6. üssüne bakıyoruz. Eksi 3'ün 6. üssüyle Eksi 3'ün eksi 6. üssü çarpılırsa sonuç 1 olur. Ama dikkat edin, burada parantez olmayacak. Çünkü eksi eksi artı yapması lazım birbirine. Üstlerinde toplayınca 0 olması lazım. Bakıyoruz. Eksi 3'ün eksi 6. üssü var mı? Bakıyorum. Şurası 9 eksi, bu pozitif olur. Bakıyorum, bakıyorum. Bu da yok. Bunu da eledik. 2 üssü 10. 2 üssü 10 ile 2 üssü eksi 10'u çarparsak 1 olur. Şıklara bakıyorum. 2 üssü eksi 10 var mı? Evet var, bakın şurası. 1 bölü 4'ün 5. üssü 2'nin eksi 10. üssüne eşit. Neden? 1 bölü 2'nin karesinin 5. üssü. Bu da 1 bölü 2'nin 10. üssü, yani 2'nin eksi 10. üssü olur. Dolayısıyla 2 üssü 10 ile bunu çarparsam 1 olur. Dolayısıyla 2 üssü 10 da masaya bırakılır. Etti 3. A şıkkını eledik. Son ikisi de olsa bile zaten 5 olması lazım. Şıklarda da 5 yok zaten. Cevabımızın B olduğu ortaya çıktı. Yine de yapalım. Bakın eksi 9'un eksi 3. üssü. Bunun sonucu da eksi 3'ün 6. üssü olur. Eksi 3'ün eksi 6. üssü olur. Yanlış yazdım. Bakın 2 şöyle yapalım. Eksi 3'ün karesinin eksi 3. üssü üslü üssü çarpılır ve cevap ne olur? Eksi 3'ün eksi 6. üssü olur. Buradan da çarptığımız zaman cevap 1 olur ve 4 tane olur. Eksi 2'nin 18. üssüne bakıyoruz. Oradan bir şey gelecek mi? Buradan da eksi 2 üzeri eksi 18 ile çarpmamız gerekir. Parantez olmayacak yine. 2'nin 18. üssü de göremiyoruz zaten. Burada öyle bir şey yok. Cevabımız B şıkkı olur. Yani 4 tane. Burada biraz dikkat gerektiren işlemler vardı. Lütfen dikkatli olun, size önerim. Üst üste konulmuş tencerelerin yükseklikleri eşit ve her birinin yüksekliği kök 120'dir. En büyük tencerenin yüksekliği ise 3 tencerenin toplam yüksekliği ile aynıdır. Buna göre en büyük tencerenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri hangi ardışık iki tam sayı arasındadır? Bakın kök 120, kök 120, kök 120 ne olacak? 3 kök 120. 3'ü içeri alırız. 3 içeri 9 olarak girer. 9 çarpı 120. 9 ile 120'yi çarparsak 1080 olur. İşte burada tam kare sayıları iyi bilmemiz gerekiyor. 32'nin karesi 1024 eder. 1080 demek ki 32'den daha büyük. Dolayısıyla A ve B şıkları elenir. 32'den daha büyük çünkü. 33'ün karesi de 33'ün karesini alırsanız hemen hızlıca çarparız bilmiyorsak. 33 ile 33'ü çarparız. 3 kere 3 9, 3 kere 3 9, bir de elde var mı? Yok. 99, 99 toplarız. 9, 9, 9, 18, bir elde 10. 1089. Bakın ne oldu? 1024 ile 1089'un arasında, yani 32 ile 33'ün arasında olur. Cevabımız C olur.
Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda da Rümeysa bizi izliyordur umarım. 6. sorumuzda da Tuna öğretmen tahtaya iki grup sayı yazmıştır. Birinci gruptaki her bir sayı ile ikinci gruptaki her bir sayıyı toplayarak elde edebileceği farklı sonuçları özdeş kağıtlara yazmıştır. Kağıtları masasının üzerinde bulunan boş bir kutunun içine atan Tuna öğretmen kutudan rastgele bir kağıt çektiğinde çektiği kağıt üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı kaç olur? Şimdi bakın tek tek toplayalım. Birinci gruptakiler, ikinci gruptakilerle tek tek toplayacak. Elde ettiği farklı sonuçları özdeş kağıtlara yazacak. 3, 7 daha 10. Şurada bir 10'umuz var. 3, 9 daha 12. Şurada bir 12'miz var. Aralarına boşluk bırakıyorum ki araya sayı gelirse dikkatli gidelim. 3 ile 11'i yapıyorum. 14, 3 ile 10'u yapıyorum. 13. Bakın. 3 ile işim bitti. 5'e geliyorum. 5, 7, 12 var. 5, 9, 14 var. 5, 11, 16 yok. 16'yı da yazdım. 5, 10, 15 o da var. Aralara virgül koyalım. Farklı olan sayılarda şaşırmayalım. 5'i de hallettik. 2 ile 7, 9 yoktu yazdım. 2 ile 9, 11 yazdım. 2 ile 11, 13 var. 2 ile 10, 12 var. Geçiyorum 2'yi de. 4 ile 7, 11 var. 4 ile 9, 13 var. 4 ile 11, 15 var. 4 ile 10, 14 var. 4'ü de dedik. 6 ile 7, 13 var. 6 ile 9, 15 var. 6 ile 11, 17. 6 ile 10, 16 var. 6'yı da eledim. 8, 7, 15 var. 8, 9, 17 var. 8, 11, 19, 8, 10, 18. Evet bakın kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Toplam 11 tane sayı oluştu. Şıklara baktığım zaman bakın toplam sayı 11, şıklarda 13, 15 ve 17 var. Bunlar olmaz. Cevabın A olduğunu görürüm. Zaten bunların içlerinde asal olan da 1, 2, 3 ve 4 tanedir. Cevabımızın A olduğunu böylece görmüş olduk. Geldik 7. sorumuza. İki terimin toplamının karesi bu iki terimin kareleri ve bu iki terimin çarpımının iki katının toplamına eşittir. Yani şu kural biliyoruz. Toplamın karesi. Dik üçgenlerde 90 derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bu bir dik üçgende dik kenar uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Züleyha televizyon ünitesini yandaki görselde verildiği gibi daire şeklinde seçip duvara montajını yapmıştır. Televizyon ünitesinin dışına taşmayacak şekilde üzerine yerleştirilebileceği alanı 3 metrekare, çevresi 7 metre olan dikdörtgen şeklinde bir televizyon satın almıştır. Bakın.
Kısa kenarına A diyelim, uzun kenarına B diyelim. Alanı 3 metrekare ise A çarpı B eşittir 3. Çevresi 7 metre ise A artı B'nin 2 katı 7. Yani A artı B 7 bölü 2 olur. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı 7 bölü 2 olur. Buna göre Züleyha'nın daire şeklindeki televizyon ünitesinin çapının uzunluğu kaç metredir? Bakın televizyon tam sığdığına göre televizyonun köşegeni, dikdörtgenin köşegeni dikkat ederseniz dairenin çapına eşdeğer bir durumda şu anda. Yani A kare artı B kare eşittir bulmamız gereken çapın, çapı soruyor çünkü bize, çapın karesi. Çapa da x diyelim. Hipotenüse göre, yani Pisagor bağıntısına göre A kare artı B kare eşittir x kare olacak. Bizim amacımız da burada neyi bulmak? X'i bulmak. Hemen şu açılımı kullanalım. A artı B eşittir 7 bölü 2 olduğuna göre bunun karesini alalım her iki tarafında. Ve açılımı yapalım. A kare artı 2AB artı B kare eşittir 7 bölü 2'nin karesi de 49 bölü 4 olur. Biz burada A kare artı B karenin kaç olduğunu bulmak istiyoruz. A çarpı B 3 ise 2AB 2 kere 3'ten 6 olur. A kare artı 6 artı B kare eşittir 49 bölü 4 olur. 6'yı karşıya gönderirsek A kare artı B kare eşittir 49 bölü 4 eksi 6 olur. A kare artı B kare buradan 4 kere 6 24. 49'dan 24 çıktı. 25 bölü 4 olur. Neyin karesi 25 bölü 4 olur? Bu da eşittir. Bakın A kare artı B kare de zaten x kare eşitti. Yani x karenin, yani bu daire şeklindeki arkada kalan dairesel televizyon ünitesinin çapının karesi, çünkü çapına x demiştim, 25 bölü 4'müş. Neyin karesi 25 bölü 4 eder? Tabii ki 5 bölü 2'nin. 5 bölü 2 metreymiş çapımız. Yani C şıkkı 2,5 metreymiş. Burada şöyle bir tahmin de yapabilirdik. Bakın iki sayı var, çarpıyoruz 3 ediyor. İki sayı var, topluyoruz. 7'nin yarısı yani 3,5 ediyor. Bakın çarpınca 3, toplayınca 3,5. Biri 2, biri de 1,5 olursa ne olur? İstenilen şart sağlanır. Bakın 2 kere 1,5 3, 2 artı 1,5 eşittir. O da 3,5. Böyle bir tahminde de bulunabilirdiniz bu soru için. Ama tabii o anda görmeniz gerekiyor. Geldik 8. sorumuza. Tuğçe Tetris oyununda gördüğü şekilleri el işi kağıtları ile özdeş kareler keserek yandaki gibi oluşturmuştur. Tuğçe bu şekillerden birinin alanını %25 küçültüp diğerinin alanını %25 oranında büyüterek alanları farkı evet olan yandaki iki şekli oluşturmuştur. Buna göre Tuğçe'nin ilk kestiği şekilleri oluşturan karelerin bir kenarının uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir? Bakın.
Şöyle yapalım. İlk oluşturduğu yani şu iki şeklin kenarlarına %25 küçültme ve %25 büyütmeyi kolay yapabilmek açısından bir kenarını 10K seçeyim. Bir kenarını 10K seçersem alanı 100K kare olur. Bakın 10K çarpı 10K bir karenin alanı 100K kare olur. Peki bunu %25 küçültürsem 100K karenin %25 küçültülmüş hali 75K kare olur. Burada da aynı şekilde aynı özdeş kareler 100K kare %25 büyütürsem sırf %25 büyütme ve küçültmeyi kolay görebilmek için 10K'ya 10K seçtim. Kenarları bakın, kenarları 10K seçtiğimi de unutmuyoruz. Çünkü bana en son bir kenarın uzunluğunu soruyor. Yani 10K'yı soruyor. Burası da %25 büyütürse 125K kare olur. Bakın mavilerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi ne olur? 75 çarpı 5, 75K kare çarpı 5, 375K kare. Pembelerden de 8 tane olduğunu görüyorum. 8 tanesi ne yapar? 125K kare çarpı 8 yapar. Bu da 1000K kare olur. İkisinin farkı yani 1000K kareden 375K kare çıkarsa 625K kare. Neye eşitmiş? Alanları farkı şuna eşitmiş. Yani 25x kare eksi 100x artı 100. Bakın sayılara baktığınız zaman hepsinin de 25'e bölündüğünü görüyorsunuz. Denklemin her iki tarafını bu özdeşliklerin diyelim ya da daha doğrusu her tarafını 25'e bölüyorum. Çünkü her iki tarafı da 25'e bölersem denge bozulmaz. Burası 25k kare eşittir x kare eksi 4x artı 4 olur. Buradan ilerlersek bakın x kare eksi 4x artı 4 x eksi 2'nin neyine eşittir? Karesine eşittir. Bu da neye eşit? 25k kareye. Şimdi x eksi 2'nin karesi 25k kare eşitse x eksi 2 5k'ya eşit olur. Bakın her iki tarafında karekökünü aldım. Dolayısıyla x eksi 2 eşittir 5k ise benim neyi bulmam gerekiyordu? Bir kenarını yani 10k'yı bulmam gerekiyordu. 2 ile çarparım. Burayı da 2 ile çarparım. Amacıma ulaşırım. 10k eşittir 2x eksi 4. Bunu da dağıttım. 2x eksi 4 cevabım 5 olur. Geldim 9. soruya ve son iki sorudayız.
Şeyma cebirsel ifade ve özdeşlik konusunu anlamakta zorlanan kardeşini A4 kağıdını 10 eşit parçaya bölerek soldaki bölüme yazdığı her bir özdeşliğin özdeşini de karşısına yazmıştır. Daha sonra makasla yukarıdaki gibi her bir bölümünü keserek ayırmış ve kağıtların yerlerini değiştirmiştir. Şeyma kardeşinden kağıtlarda yazan özdeşliklerin her birini eşleştirmesini, sonra boş kalan iki kağıda özdeşi yazılmamış olan özdeşlikleri tamamlamasını istemiştir. Buna göre Şeyma'nın kardeşi boş olan kağıtları aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisini yazmalıdır? Bakın. X kare eksi 4, x eksi 2, x artı 2'dir. Neden? Bu bir iki kare farkıdır. Burada bir örnek vermiş. Çok güzel. Şimdi en üstten başlayalım. X kare eksi 16. Bakın bu da iki kare farkı. X kare neyin karesi? X'in. 16 neyin karesi? 4'ün. O zaman bu x eksi 4, x artı 4 olur. Dolayısıyla bu ve bu eşleşir gider. Şimdi şuna bakıyorum. En alttakine bakayım. Bakın x kare eksi 9. Bu da 2 kare farkıdır. Neyin karesi? X'in. Neyin karesi? 3'ün. X eksi 3. Bir de x artı 3. Yani bir çıkar, bir topla ve çarp. Bakın x eksi 3, x artı 3 burada. X kare eksi 9 burada. Bunlar da birbirine özdeş. Bunlar da gitti. X eksi 3 çarpı x eksi 3'e bakıyoruz. Bu da x eksi 3'ün karesi. Farkın karesinin açılımı. Birincinin karesi. İkincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani eksi 6x. Bu da var mı bakıyorum. X eksi 3, x eksi 3, x kare eksi x 6 artı x artı 9. Bu da var. Dolayısıyla ne oldu? Bakın 2x eksi 2, 2x eksi 2 ile 4x kare eksi 16 boşta kaldı. O halde 2x eksi 2 çarpı 2x eksi 2 çarparsam farkın karesidir bu da. 2x'in karesi 4x kare. İkisinin çarpımının iki katı eksi 8x. Eksi 2'nin karesi artı 4. Demek ki bu bununla eşleşmesi gerekiyor. O zaman şıklarda 4x kare eksi 8x artı 4 olması lazım. Bakıyorum A şıkkında yok. B şıkkında var. C şıkkında var. D şıkkında yok. Cevabım B ya da C olacak. Devam ediyorum. 4x kare eksi 16. Bakın bu da 2 kare farkı. 4x kare neyin karesi? 2x'in. 16 neyin karesi? 4'ün. 2x eksi 4 çarpı 2x artı 4 olmalı. Bakıyorum 2x eksi 4, 2x artı 4 B şıkkında var. Cevabım B olur. Özdeşlikleri iyi tanımamız lazım. Bunu da böylece görmüş olduk. Geldik 10. ve son sorumuza. Yukarıdaki doğrusal grafiklerde Enes'in yemek masrafı ve aracının yakıt masrafı verilmiştir. Günlük para harcama miktarı sabit ve bunların dışında masrafı olmayan Enes 3000 lira olan aylık gelirinden kaç lira artırabilir? Şimdi burası hafta olarak verilmiş. 3 haftada 840 lira harcıyor.
3 haftada 840 lira harcıyorsa bir haftada 840'ı 3'e bölüyorum 280. Bir hafta 7 gün olduğu için 280'i 7'ye bölüyorum. Bir günde 40 lira yemek masrafı var. Diğer grafiğe geçiyorum. Hafta 2 haftada 700 lira benzin masrafı varsa bir haftada 350 lira olur. Bir hafta 7 gün olduğu için 350'yi 7'ye bölerim. Bir günde 50 lira ne olur? Benzin masrafı olur. O halde bir günde 40 lira yemek, 50 lira da benzin masrafı varsa günlük masrafı 90 lira olur. Bir ay 30 günse 90 ile 30'u çarparız. 2700 lira olur. 3000 liralık gelirinin 2700 lirasını benzin ve yemeğe harcarsa bunların dışında kaç lira artırabilir? Toplam 300 lira artırabilir. 3000'den 2700'ü çıkarırız. Cevap B şıkkı olur. Evet sevgili öğrenciler, bu yayınımızda, bu videomuzda sona erdi. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize LGS'de başarılar diliyorum. TEKKAL Akademi'yi LGS matematik denemeleri çözüyorum serisini takip etmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.